Türker Yörükçüoğlu ustam. İyi Parti Kırklareli birinci sıra milletvekili adayı. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz ama işlerimiz iyi değil.
Evet. Nasıl? Nasıl olacak ki?
Ne bileyim nasıl olacak.
Kıymanın kilosu üç yüz elli lira olmuş. Nasıl gelecek insan buradan köfte yiyecek?
Gelemez. Alım gücü bitti. Yok.
İnsanlar ekmek almakta zorlanıyor. Sadece soğan koysa tencerenin içerisine bir ay onunla soğanla geçinemez. Nasıl olacak? otuz iki lira olmuş soğanın kilosu. Hadi yap piyazı da görelim.
Yapıyoruz da satamıyoruz.
Satamıyorsunuz. Nasıl olacak? Böyle devam ederse bu ülke ne olur?
Batar gider.
Aynı kadro devam ederse perişan oluruz. Uçurum, uçurumun eşiğine getirdiler.
Olduk zaten.
Bu millet ya frene basacak ya hep birlikte uçurumdan aşağı gideceğiz. Trakyalı'nın evlatları frene bastı. Bu ülkenin uçuruma gitmesine izin vermeyecek. İnşallah güzel günler geliyor.
Hayırlısı.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.
Üreten Türkiye için böyle karamsar bakan değil, gülen mavi gözlü Kırklareliler için çalışıyoruz.
Nasıl güleceğim boş dükkanda?
Aa, gülecek şimdi değil. Biz sizi güldüreceğiz. Üretimi arttıracağız. Ürünleri ucuzlatacağız. Maaşlara zam yapıyorsun. Ertesi gün yüzde elli zam yapıyorsun ürüne. Ne anladım ben ondan?
Bir şey değişmiyor.
Fakirleşiyorum ben. Hayır. Biz çok üreterek satın alma gücünü arttıracağız.
Evet.
Fiyatları düşüreceğiz. Bir kilo alırken beş kilo almaya başlayacak.
İnşallah.
O zaman sizin satışlar artacak. Mavi gözler tekrar parlamaya başlayacak.
İyi günler.
Desteğinizi bekliyoruz.